Bir adam yeni taşındığı bir daireye anahtarlarını almak için resepsiyona yöneldi. Resepsiyonist gülümseyerek anahtarı verdi ama katında numarası olmayan kapıyı açmaması konusunda uyardı. Adam nedenini merak etti ama sormaya tenezzül etmedi. Yeni dairesiyle o kadar meşguldü ki umursamıyordu. Eşyalarını yerleştirdikten sonra meraklanmaya başladı. Resepsiyonistin neden böyle şeyler konusunda kendisini uyardığını sorguladı ve numarası olmayan kapıyı kontrol etmek için dairesinden çıktı. Önce kapı kolunu denedi ama kilitliydi. Bu yüzden dizlerinin üzerine çöküp anahtar deliğinden baktı. Baktığı daire boştu. Gözleri her yeri taradıktan sonra köşede duvara yaslanmış bir kadına baktı. Kadının soluk tenini ve uzun siyah saçlarını fark edip geri çekildi. Aniden başkasının mahremiyetine girdiği için sapıklık hissine kapıldı. Rahatsız edilmek istemeyen biri olduğunu varsayarak bunu önemsemedi. Ertesi gün kadına daha da meraklandı ve sonunda geri döndü. Hemen dizlerinin üzerine çöktü. Anahtar deliğinden baktı ve her yerin kıpkırmızı olduğunu gördü. Kıpkırmızı. Solgun kadının onu son bakışında fark edip deliği kırmızı bir şeyle kapattığını varsaydı. Kapıyı olduğu gibi bırakıp sorular sormak için resepsiyon görevlisinin yanına gitti. Resepsiyon görevlisi iç çekerek "Anahtar deliğinden baktın değil mi?" diye sordu. Adam bunu itiraf etti ve kadın da ona hikayeyi anlatmak zorunda hissetti. Uzun zaman önce o dairede bir çiftin yaşadığını, ancak kocanın çıldırıp karısını öldürdüğünü anlattı. Ancak bu çift normal değildi. Soluk tenli, siyah saçlı ve kırmızı gözlüydüler.